Deneyap öğrencilerine elektrik ve elektronik mühendisliği alanındaki bilgi ve deneyimlerimi aktararak önemli katkılarda bulunabilirim. Problem çözme yeteneği ve yenilikçi düşünme becerilerim, öğrencilerin karşılaştıkları mühendislik problemlerini yaratıcı ve etkili bir şekilde çözmelerine yardımcı olabilir. Elektronik devre tasarımı, sinyal işleme ve sistem analizi gibi konularda edindiğim bilgi birikimini öğrencilerin teknik sorunlara pratik çözümler geliştirebilmeleri için kullanabilirim. Mühendislik tasarımı ve problem çözme yaklaşımını öğretirken onlara sadece teorik bilgi değil, gerçek dünya uygulamalarına yönelik beceriler kazandırabilirim. Ayrıca öğrenmeye olan tutkum ve sürekli gelişime açık olmam, özellikle teknoloji ve mühendislik gibi hızla değişen bir alanda öğrenciler için faydalı bir rol model olabilir. Elektrik ve elektronik mühendisliği yenilikçi çözümler ve sürekli gelişim gerektiren bir alan olduğundan öğrencilerimi her zaman daha fazlasını öğrenmeye ve kendilerini geliştirmeye teşvik edebilirim. Bir diğer önemli özelliğim ise sabır ve azimle çalışmaya yaklaşımım. Elektrik ve elektronik mühendisliği karmaşık problemleri çözmeyi gerektirir ve bu süreçte karşılaşılan zorluklarla başa çıkmak için farklı çözümler aramak gerekir. Bu özellik öğrencilerime mühendislikte karşılaşılan zorlukların birer fırsat olduğunu ve her başarısızlığın yeni bir öğrenme deneyimi sunduğunu öğretmek için önemli bir örnek olabilir. Ayrıca takım çalışması ve işbirliği konusundaki yatkınlığım onları mühendislik projelerinde birbirleriyle etkili bir şekilde çalışmaya teşvik edebilir. Sonuç olarak elektrik ve elektronik mühendisliğinde sahip olduğum teknik bilgi ve becerileri öğrencilerin sadece mühendislik problemlerini çözebilmeleri için değil, aynı zamanda yaratıcı, sorumlu ve sürekli gelişime açık bireyler olarak yetişmeleri için kullanabilirim.